Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Köpeklerimize iç dış parazit aşısı vuracağım. Çünkü biraz havalar ısındıkça kaşınmaya başladılar. O yüzden bir iç dış parazit yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöylece. Şöyle bir ilaç aldım arkadaşlar. Normalde ben İvemik alıyordum. Bu da İvemik kadar etkili dedi arkadaş. İnşallah öyledir. Şimdi onlara bir vuracağız. Yalnız bozoyu eve götürdüğümde vuracağım arkadaşlar. Bozoyun kafasını iyice bağlıyorum. Onu sonra vuruyorum. O dürzü refleksine sıkıntı yapabiliyor. Uğraştırıyor. O yüzden bozoyu evde vuracağım. Nasip olursa. Evet, şimdi ilk önce Yavuz dededen başlayalım arkadaşlar. Cüneyt Arkın abimizin dediği gibi de iğnede hava boşluğu var, sen doktor değilsin diyor ya. Hava boşluğumuzu alalım. <laughs> Ama iş kaşıntıya son olacak oğlum. Maşallah Yavuz dedenin de öyle bir postu var, öyle bir postu var. İmkanı yok, derisini bulamazsınız arkadaşlar. Bakın şu anda iğneyi batırdım. Bana mısın demiyor. Dur, dur oğlum. Çok az bir şey kaldı. <laughs> Dur, biliyorum yandığını oğlum, dur. Yandığını biliyorum oğlum, dur. Hı. Gel bakalım, şurayı da vurayım, şurayı da vurayım. Tam olsun oğlum. Dur. Arkadaşlar gerçekten indeyi mindeyi hiç hissetmiyor dürzü. Aslan parçası, aslan, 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 aslan. Heh. Şimdi sıra hançerde. Hançer baba, babaların babası, babaların babası. Ne yaptın oğlum? Bu dürzü de pek durmuyor gerçi de. Hayır, hayır, bir şey yok. Bir şey yok, düzgün dur. Senin baban hiç kımıldamazdı biliyor musun? Dur.
Hançer illa kucaklayayım mı? İlla kucaklayayım mı? Dur, dur, dur oğlum, dur, dur. Dur, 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 dur. Dur. Sana bir zincir getirdim oğlum. Yakışıklı olacağım bak. On sana şeye hava at. Adını sen getir. Şila Hanım'a hava at. Dur, hayır. Hayır. Gel içeriye. Arkadaşlar bu içeriye kaçtı dürzü. Ben de içeriye girdim. Dur. Dur oğlum. Tamam bitti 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 bitti. <laughs> Tamam yaktı yaktı. Gel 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 gel. Gel tamam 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 tamam. He he. Bitti bitti oğlum bitti oğlum bitti oğlum bitti bitti bitti. Tamam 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 tamam. <laughs> Tamam tamam. Geçti geçti girdi geçti geçti geçti. Şunun kılığına bak gel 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 gel. Gel. Şunun kılığına bak. Ayağımı da çıkarttırdın. Ayağımı da çıkarttırdın. Ayakkabım çıktı dur. Ayakkabım çıktı dur. <laughs> Ayakkabımı giyeyim dur. <laughs> Tamam gel gel gel. Tamam. Bitti oğlum bak. Heh. Bitlerden pirelerden korunacaksın oğlum. Dürdü. Heh. Aferin bana. Evet. Hançer beyefendiye de vurduk. Hançer'in <clears throat> babası gerçekten kurt boğan. Çok nazım dururdu. Evet Hançer de nazım arkadaşlar. Kesinlikle sahibine karşı çok sıkıntı etmeyecek bir köpek. Yalnız tek sıkıntı ne? Biraz korkuyor. <laughs> Korkmasının sebebi de, bunu defalarca söyledim yine söylüyorum arkadaşlar. İnanın buna yani kendi köpeğim de konuşmuyorum arkadaşlar. Buraya buyurun gelin hançer alın şöyle dağa gidin, ben gelmeyeyim yani. Hançeri görün. Resmen yanınızda kurt gezdiriyorsunuz arkadaşlar. İnanın yani ben abartmıyorum. Çok tedbirli bir köpek. O yüzden çok şeyli böyle yani misal ne yapıyorlar, kurtlara yemek atıyorlar, tavuk et atıyorlar. Oranın güvenliğinden emin olana kadar acından ölse de çıkıp da o eti yemiyor. İnanın hançerde aynısı arkadaşlar. Buyurun şeye gidelim. Şila Hanım'a gidelim.
Şila Hanım, Şila Hanım, Şila Hanım. Babacığım fıstı. Babacığım fıstı. Ne yaptın kızım? Hı? Dur bakalım. Şurada ne varmış? Bir bakayım dur. Dur bakayım dur. Dur bak. Ama olmuyor ki. Ama olmuyor ki, böyle oynarsanız olmuyor. <laughs> Sen doktor değilsin diyor. <laughs> Ne bak, şırınga da havada kalmadı. Dur. Gel bak. Dur. Dur kız. Zibidi. Dur, dur kızım, dur. Ama vuramıyorum babam. Bak vuramıyorum. Gel bak yanıma gel. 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 Dur, dur. Dur. Suyu neyi devirdik de şuradan dur. Dur. Aferin sana dur. Kızım neden yatarsın ki yani? He? Neden yatarsın ki? He? Dur da bir vurayım, vurayım. Zibidi kız, zibidi kız. Ha? Az sakinleş hadi. Oh benim sana. Akıllım benim. Babucum benim, babucum benim, babucum benim. <laughs> Türkü mü söyleyecek sana? Siz ne biliyorsunuz inneyi ya? <laughs> Dur, dur. Ay. Sert mi konuşayım illa? Dur kızım dur. Yatma yavrucuğum yatma bak. Depikler diyor, depikliyor beni lan. Kızım bak. Güç uygulamıyorum. Sen durmuyorsun. Ne yapacağız biz bunu? Yatma. Bak yatma. 2 dakika yatma. 2 dakika yatma. Gel. Az kaldı. Az kaldı dur. O gitti, az kaldı bak. <laughs> Az kaldı. Hı. İşte bu kadar. Hı. Gel. Gel. Ağzıma da depiyi vurdun. <laughs> Zibidi. Hı. Oo. Tamam. Şimdi seni çözebilirim gibi. Şimdi Şila'nın Silahı diğerlerine de aynısını yapacağım arkadaşlar da. Şöyle biraz da boynunun üstüne de boş sıkayım. İyi olur. Arkadaşlar bir de şöyle boyunlarından boş dökeyim de biraz daha etkili olsun. O iç dış parazit zaten içine dışına etki ediyor da daha faydalı olsun diye. Nasılsın oğlum? Bak nasıl huylanır arkadaşlar bakın. Bakın nasıl huylanır bilir yani hemen. Hı. Tamam. Hı. Ensenize de döktüm. Senin iğneni evde vuracağım oğlum, tamam mı? Çünkü sen dürzülük yapabiliyorsun. Buna güç yetmiyor arkadaşlar. Bu dürzüye güç yetmiyor. Akşam manzarasını acayip seviyorum arkadaşlar buranın. İnsana bir huzur veriyor. Vallahi yani burada bir hamak kuracaksın arkadaşlar buraya. Vallahi üstüne uzanacaksın. Oh. Huzur ya. Bir uyku çekeceğim burada. Anam itin köpeğin olayım var ya. Tadından yenmez. Tamam lan bozoş. Vallahi bozo bizim elimizden hama mama da alır. Kalk ben yatacağım der. <laughs> Bir de tavukların ilacı vardı arkadaşlar, onu unuttum. Ondan da alacağım, şeye, sularının içine katıyormuşsun. Suyla beraber içiyormuş onu. Bugünkü videoda, sabah attığım videoda arkadaşlar, yani bundan önceki attığım videoda Bozo'yla Hançer dediğim gibi daha birbirlerine tam olarak güvenemedikleri için karşıdaki köpeklerle tam olarak boğuşmak istemiyorlar. Hani ya kısacası birbirlerine güvenmedikleri için arkadaşlar birbirlerine dalarlar mı ederler mi muhabbetine videoyu tam olarak iyi izlerseniz oraları <clears throat> anlarsınız. Yani resmen birbirlerini gözetiyorlar. Yavuz dede geliyorsun gidiyorsun tavukların suyunu içiyorsun oğlum. Yerinde de su var ya lan dürzü. <laughs> Karizmanın yatışa bak ya. Tam karizma ya. Tam bir babasının oğlu dürzü. Oğlum az da hançeri bırakayım da hançer gelsin. Gel hele. Gel. Beni yorma gel. Hayır. Ama. Bak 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 bak. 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 Dürzülük yapıyorsunuz ya. Arkadaşlar hançerin zincirini taktım boynuna. Karizma çocuk ya. <laughs> Bozo gel oğlum gel. Gel. Beni yoruyorsun Bozo. Karizma çocuk. Karizma çocuk zincirde taktın ki yavrum. 1, 2, 3 fırla. Gel gel. Gel buraya. Gel. Gel. Bak bak. O da ona bir gelmiyor. <laughs> Gel bak gel. Zincirini bir göstereyim arkadaşlar şöylece. Ama anam anam anam. Altın zincir mi ne lan? Anam şuna bak lan. Dürzü. <laughs> Dürzü. Bunlar var ya fırsatını bulsun birbirlerini bir kaşık suda boğacaklar da. Gel bak. Keçi. Gel. Keçi. Aç, aç, aç. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel. Arkadaşlar hareketlere bakın ya. Resmen var ya. Ya uysallığı uysallığı bir acayip. Canavar oluyor bir anda acayip dürzü. Bacın oğlum yerim seni yerim. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Şöylece bir fotoğraf alalım. Hançere. Arkadaşlar buradan ben bir fotoğraf alayım. Hançerin kulaklarına kurt kulağı ekleyeceğim. <laughs> Nasıl olacak ona bakacağım. <laughs> Dürzüye. Kırmızı bir hocam. Dürzü bir hocam. Hadi gidelim. Yavrum, hadi gidelim. <laughs> Solunu sapı değil mi lan? Artist lan, artist lan.
Getirecek, getirecek, getirecek arkadaşlar, az kaldı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.